Tüm dünyayı şok eden seksen sekiz milyon euroluk soygun. Louvre'da geçen pazar sabahı kimsenin beklemediği anda tarihe geçen bir soygun yaşandı. Paris'te adeta film sahnelerini aratmayan bu soygunda başrolde dört maskeli kişi vardı. Bu dört kişi müzenin balkonundan içeri sızdı. Mekanik kamyon, cam kesici aletler, askeri disiplinle işleyen bir planla ilerlediler. Her şey sadece sekiz dakika içinde oldu bitti. Çalınan parçalar arasında İmparatoriçe Eugénie'nin tacı da var. Napolyon'un eşine hediye ettiği zümrüt ve pırlanta kolye, Mary Emily'ye ait küpeler. Her biri bir dönemin tanığı, artık yerinde yok. Ve soygunun bedeli tam seksen sekiz milyon euro. Daha da çarpıcı olan ne biliyor musun? Müzenin üçte birinde güvenlik kamerası yoktu. Alarm sistemi devreye girmedi. Hırsızlar scooterlarla ellerini kollarını sallayarak kaçarken ellerinde bir ulusun hafızası vardı. Fransa Cumhurbaşkanı bu olayı ülke mirasına bir saldırı olarak tanımladı. Ve evet, bu soygun tarihin kalbine atılmış soğuk bir darbe olarak tarihe geçti.